Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün Brawl Stars'ta yarışma ödüllerini alıyoruz. Tabii çok şey yapamadım. Bugün bir de Feng'in kostümünü alacağız. İlkinden mücevher çıktı iki yüz. İkincisi Jort. Bu da Jort. Bu da Jort. Eh yani. iki yüz mücevher. Bu da Jort. Bu da Jort. Ama bitti. Bakın doksan yedi doksan yedi diyor arkadaşlar. Şöyle Mortis yok, Mortis değil ya. Colette ile girelim, Colette'le. Arkadaşlar kanalıma like atıp abone olup destek at, destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz elli abone olduğumuzda gidip canlı yayında sohbet ederiz. Hatta video çekeriz, P U B G videosu. P U B G videosu çekemiyorum. Çekmiyorum daha doğrusu, işeniyorum biraz da. Ama bu yoruma P U B G videosu isterseniz atabilirim P U B G videosu. Evet, üç takım kalmış. Diego gel buraya. Direkt öldü. Arkadaşlar hesabıma arkadaşlık isteği yollayabilirsiniz. Çok da çekmiyor. Hı? Arkadaşlar bugün bir tane e-futbol videosu atmayı düşünüyorum. Evet, e-futbol videosu atmayı düşünüyorum bugün. Ve maçı kazandık.
Evet, bugün PES videosu atacağım. Ne zaman olur bilmiyorum. Short çıktı, bir tane taktik varmış şöyle. Şu dört kanadına da basınca güzel bir şey çıkıyormuş, tabi yaramadı. Bakın tam bir tane star hediyesi. Dükkanda var mıdır? Dükkanda var mı? Abi ya dükkanda bile yok. Keşke dükkanda olsa. Ana Woody Colt gelmiş lan. Woody Woody Colt. Fang Guardian. Evet, üç maç sonra Fang'in kostümünü alıyoruz arkadaşlar. üç maç sonra. Arkadaşlar bakın, arkadaşımla şey yapmayı düşünüyorum. Tabi daha ona sormadım ama şey yapmayı düşünüyoruz. Evet, düşünüyorum ben. Şey yapalım işte, lig, ana lig. Ana lig değil de lig yaparız. Hani Ümidi'nin videoları var ya, onun gibi lig yapabiliriz. Aldık adamı. Adamı aldık aldık. Oğlum orada bayağı şey var. Bir ultimi doldurabilsem. Aha. Of, ikisine de vurduk. Öldü. Tam da suyun üstünde kazandım. Evet, az maç kaldı. Bu video biraz kısa olacak arkadaşlar. Pek kaynız. Arkadaşlar çok şey çekiyor internet ya. Lan tam da öldürdü direkt. Oğlum bu şeyde ne yapıyor? El İmamul Ali Esad Aşar. beş, dört, üç, iki, bir ve Aha oğlum, Shelly mal mısın? Shelly. Ya salak vallahi Shelly salak. Salağın teki. Maçı da kazandıramadı. En iyisi biz Dynamike'ı alalım, yükseltelim. Yedinci seviye oldu. Hı, tuttu. Ama bu tutmadı. Onun ikisi de ölmüş. Geliyor. Geliyor ama öldü. Uf. Bu da gitti. Oradaymış Rico. Allah. Yanlışlıkla attım ya. Ha bu. Bu ölsene artık. Allah. Ve bu öldü. Ve maç kazandık. Bayağı görevi de tamamladık. Arkadaşlar, Feng'in Feng'in Şeytan Feng kostümüne sadece bir maç uzaklıktayız. Evet, son bir maç, bir. İlk önce Star hediyesini açalım. Star Drop. Hiçbir şey gelmedi tabii yine olduğu gibi. Ve maça girdik. İnşallah maçı kazanırız.
Arkadaşlar Subway Surfers etkinliği geliyormuş. O etkinlik gelince de video çekeriz artık. Allah. Aha, direkt gebertti Piper. Piper'ı da öldürdük. Bizimki öldüremiyormuş ya. Karşı rakibi öldürdü. Şu Lola güçlü gibi. Ve ve Şeytan Feng geldi arkadaşlar. Şeytan Feng şu an olarak geldi. Ve Şeytan Feng. Bakalım ilk şunu açalım. Bu Jort tabi. Acaba bugünden güzel bir şey gelecek mi? Bu da Jort. Ama Şeytan Feng. Uf. Çok güzel oğlum. Artık kostümleri aldık. Tabi burada üç tane aldık. Şeytan Şeytan Mortis'in renk renk seçeneğini aldık. Bu ne oluyor? Ha. Her neyse. Bir maç atalım. Şeytan Feng'le. Şu on elmasımızı alalım. Şeytan Feng nerede? Burada. Yükselt, yükselt, yükselt. Çok yükseltilmedi. Ama güzelmiş. Acaba hangi enderliğe sahip? Bence destansı. Bakalım. Hemen şöyle bakalım. Feng. Şeytan Feng. Destansıymış, evet. Bir maç atalım Şeytan Feng'le. Lan Dynamite'miş lan bu. Her neyse iki maç daha olmuş olacak. İki maç atmış oluruz yani. Çok da bir önemi olmaz. Bombardıman. <laughs> Oğlum bomba bomba yağdırıyoruz. Tabi Dynamike seçmeyi unuttum oğlum. İnternet çok kasıyor ya. Niye böyle acaba? Lan Kenji kaçtı. Aha, öldürdük Kenji'yi. Şu Tara da ölsün. Hadi Tara öl artık, öl. Ve öldü. Aha gaz. Ah oy. Tabii öldürmem normal. Uf, bir sürü görev tamamladık. Bizim amacımız Fang'le oynamaktı. Seçelim. Bir de şuradaki Star Drop'u da açalım. Efsanevi gelmez. Oy! Aman Allah'ım, efsanevi Star Drop. Arkadaşlar like atıp abone olduysanız açıyorum. Ve tüh be, ruh toplayıcı yıldız gücü geldi. Bakalım. Tam da mor tam da Mortis'in yıldız gücü eksikti bir tek. Tüh ya. Olsun gene de. yirmi karakterimiz var. Ve girelim. Deneyelim şeytan Feng'i. Eskürdüm mü? Bak atışı güzelmiş. Dış görünüşü de güzel. Aha Trank var. İnşallah deneyebiliriz şu şeyini. Trank kaçıyor lan. Boci boci. Aa, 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 uy. Ah be. Hı hı. Bakın. Şeyde bu şekil. Önünde yeşil şeyler bırakıyor. Gaz. Gasa vurduk. Ama ölmedi. Oğlum. Trank var. Trank trank. Ay, geliyor Trank. Bu maçı kaybettik ama kostüm güzelmiş. Evet. Hem efsanevi star hediyesi açtık. Hem de Gidip Feng'in bu kostümünü aldık. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. İlk önce şeyimi vereyim. Bay bay.